الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين بحرمة سيد المرسلين. أما بعد فالأول الله والآخر الله والظاهر الله والباطن الله. فمن كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله. فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله هو الحق الملك المبين. محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم استعيذ بالله. تبارك الذي بيده الملك ve huve ala kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azizul gafur. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, aziz müminler, Allahu Azimüşşan Celle ve Ala Hazretleri sık sık ifade etmeye çalıştığımız gibi yeryüzünde, üzerinde yaşadığımız şu dünyada, şu alemde insan dediğimiz varlığı bütün varlıkların, mahlukların en değerlisi, en duyarlısı, en önemlisi, en kıdemlisi, en şereflisi, eşrefi mahlukat olarak yarattığını içimizde bilmeyenimiz yoktur. Bunu sık sık vurgulamamızın sebebi var.
Ve tabii <clears throat> canlı mahlukat dediğimiz zaman bütün mahlukları, varlıkları kastediyoruz. Eşrefi mahlukat, insan dediğimiz zaman tamamen seçkin, Allah'ın ayrıca özellikli, ayrıcalıklı yarattığı, adına insan dediği varlığı anlıyoruz ve onun üzerinde çok durulması, çok düşünülmesi gereken ve kıyamete kadar yeryüzünde yapılacak işlerin, çalışmaların en önemlisi, en kıymetlisi insanlarla alakalı olan çalışmalardır diye bütün kardeşlerimizin bu noktada söz birliği etmeleri lazım. İnsandan daha önemli, daha değerli bir varlık olmadığına göre insana hitap eden, insanı ele alan, insana yatırım yapan, insanı eğiten, insan üzerinde yapılan çalışmalar hiç şüphe yok ki bütün çalışmaların en değerlisi, en önemlisi olduğu zaten azıcık düşündüğümüz zaman ortaya çıkıyor. Kardeşler, <clears throat> bazı hususlarda, bazı noktalarda mutlaka ittifak etmemiz lazım. Öyle konular var ki bütün dünya insanları o noktada ittifak etmek zorunda. İstese de isteme. Mesela havasız hiçbir canlı varlığın yaşayamayacağı hususunda bütün insanlar ittifak halinde midir, değil midir? Havasız canlı mahlukatın yaşaması mümkün olmadığı konusunda yeryüzündeki bütün insanlar söz birliği halinde bunu kabul etmişlerdir. Havasız yaşama şansı yok. Bakın burada bir ihtilaf yok. Bütün dinli dinsiz. Herkes bunu kabul ediyor. Bu bir gerçek, bu bir realite.
Ancak şu noktada da ittifak etmek lazım. Havasız nasıl insanların yaşama şansı yoksa, dinsiz, imansız, kitapsız yaşamaya da imkan olmadığını bütün insanların kabul etmesi lazım. Bazı şeylerde ittifak edebiliyor insanlar, bazı şeylerde ittifak edemiyor. Ama biz Müslümanlar bilhassa buna benzer konularda asla fikir ve düşünce ayrılığında olmamamız lazım. İnsan konusunda da böyle. Cenab-ı Hak <clears throat> insanı takdim ederken لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim buyurdular. Bakınız, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ. Rabbi Rahim Zülcelal gayet kuvvetli bir şekilde beyan ediyor. Şu insanı şan-ı uluhiyetime yemin olsun ki şu insanı yaratmışız. Fi ahseni takvim. Bakınız, alimlerimiz bu kelime üzerinde çok durmuşlar. Yoğun şekilde açıklamalarda bulunmuşlar. Onların tamamını sayıp dökmek mümkün değil. Fi ahseni takvim. Ne demek ahsen? Arapça bir kelime ama Türkçemize de girmiş, kültürümüze karışmış ahsen. En güzel demek. Bakın Hasen kelimesi Hasen. Biz Hasan diyoruz. Hasan isim olarak çok insanımızın adı Hasan'dır. Ama kelimenin manası Arapça okuduğunuz zaman Hasen, Hasinun, Hasen, güzel demek. Başına bir elif harfi getirip de ehsen diye okuduğunuz zaman en güzel. Ondan daha güzel yok. Ahsen. Takvim, yaratmak, kıvama getirmek, ölçülendirmek, dengeli hale, üstün hale, mükemmel hale getirmek. Kıvam, kavim, takvim, ekvam. Takvim, kıvama getirmek. Yani ondan daha güzeli, ondan daha sonrası olmaz. Ahseni takvim, mahlukatın içinde ondan daha güzel, daha üstün, daha mükemmel, daha mükerrem, daha müşerref, daha değerli, daha önde, daha gözde, daha güzide varlık olmadığı ifade ediliyor. Fi ahseni takvim. Kur'an-ı Azimüşşan'da kelimeler ne kadar muhteşem.
Ahsen. Ahsen kelimesi çok anlamlı, çok manalı, çok muhtevalı bir kelime. Aynı şekilde bakınız, ahsen-i takvim, ahsen kelimesiyle ifade edilen, yaratılışı en mükemmel, en üstün, en güzel olan insanın gayesi, davası, manası da çok güzel. Öyle olması lazım. İnsanın yaratılış gayesi, insan ne kadar mükemmelse, insan ne kadar mükerremse, insan ne kadar üstünse, onun yaratılış sebebi de o kadar üstün. Hepimizin sık sık okuduğu Sure-i Celilelerden birisi olan Kur'an'da ismi Mülk Suresi.